Ooh, oh baby, take me to the feeling.
Merhaba arkadaşlar, ben Ferdi. Skyrim'in yeni bölümüyle karşınızdayım. Skyrim'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde yanımda Esbern, Lidya'cığım, canım benim. Bir de Defne'miz var. Dörtlü dörtlü geziyoruz. Grup parti değil tabii ki. Geldik, şu göreve gidecektik. En son sıradaki göreve gideceğiz. Ama bayağı bir uzak. Haritadan göstereyim. En son Irmak Koru'ndaydık. Irmak Koru nerede kalıyor? Bayağı şu aşağılarda bir yerde. Şurada kalıyor Irmak Koru. Görev nerede? Görev burada. En yakın gidebileceğim yer şu Doğu Krallığı şirketi ambarıydı. Buraya bir şey yaptım. Hızlı travel yaptım. Fast travel yaptım. Ondan sonra buradan da böyle gideceğiz. Şimdi yolda ben durduracağım videoyu. Önemli bir şey olursa geçen videodaki gibi tekrar devam ettirir. Gideriz. Gelin gençler, yola devam.
This one's a favorite of mine, a legend we all know and love.
Gençler şimdi iyi dinleyin.
Our hero, our hero claims a warrior's heart. I tell you, I tell you, the Dragonborn comes. With a voice wielding power of the ancient Nord art. Believe, believe, the Dragonborn comes. It's an end to the evil of all Skyrim's foes.
Maşallah.
Beware, beware, the Dragonborn comes. For the darkness has passed, and the legend yet grows. You'll know, you'll know, the Dragonborn's come.
Bu kadar mı?
Ah, smell that fresh air?
Çok güzel sesim var.
Truly, this... Ah, afraid not. But if you're serious about sharpening that tongue, find the Bard's College in solitude.
Ne yapsam yapalım. Şarkı için durdurdum ya. Ben bir kere dinledim, çok hoşuma gitti. Adam bize şarkı yapmış ya. O kadar üstadız, o kadar proyuz ki yani. Şarkımız bile var gençler. Duyuyorsunuz değil mi? Neyse, tekrar devam edelim. Evet arkadaşlar, geldim. Burayı buldum sonunda, görev yerine. Görev şurada. Şurada ileride düşmanlar var. Böyle okçular falan filan dağılmışlar. Bizimkileri bekleyeceğim biraz. Bizimkiler hangi taraftan gelecek? Tam emin değilim. Burada bekleyeceğim. Artık ne zaman gelirlerse ondan sonra da gireriz birlikte. Yoksa zorlanırız. Aslında dur. Yerle uzaktan tepeden mepeden düşürsem mi birkaç tane diye düşünüyorum ama. Şöyle bir bakayım. Bir tane orada var, onu düşürebilir miyiz ki? Menzile girmeden. Yok, o düşman değil bu.
Fark ettiler mi ki onlar? Level up yok. Sinsilik level up burada. Ha bak oradan sıktım ya. Bana doğru geliyor şerefsiz. Fark edilmiyor. Sanki diğer tarafta fark etmemişlerdi. Şimdi. Oha, okla bile o kadar canımı götürüyorlarsa. Allah'tan cidden savaşmıyorum ha ben bunlarla. Bir tane daha vardı. Nerede? Oğlum çok uzaktan gözükmüyor. Dürbün mürbün yok mu? Oraya gitmez ok. Şöyle biraz close enough. Şunu bizimkiler nerede kaldı ya? Çok mu uzaklaştım acaba? Çok mu hızlı geldim ben? Ben böyle dağlara tırmana tırmana geldim.
Forsworn are just as dangerous as they look.
Geldi bizimkiler. Aynen. Lydia yok. Lydia gelmedi daha. Vay, bizim şu ateş şeyi var ya geçen bölüm gördüğümüz. O şeyin ateşiymiş ya. Esper var ya, onun adamıymış.
Have to do better than that.
Lan o bizim adam, ben niye bizimkisine sıkıyorum? Tamam yaklaşacağım. Dur. Kılıca geç.
You're not afraid of me, are you?
Vay, sinsi saldırı bu herhalde.
I could use a hand here.
İlk defa deniyorum. Ne? Bu düşman. Sudaysa o neydi lan? Ejder. Abi ejder sesi geldi. İnşallah ejder değildir. Ejderse sıçtık. Tamam. Gelin gençler.
Come on, what are you waiting for?
Temiz. O ne sesi lan? Dandara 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 dan. Geliyor bir sesler ama.
Gods, no!
Kılıç yok elimde. Tamam, gitti.
Mine.
Lydia. Bunlar bizden mi? Biri Lydia, biri Defne. Gelsenize kızlar. Niye bekliyorsunuz?
For the blade!
Where'd you go?
Ben direkt gidip saldırıyorum ya. Salla amına koyayım. Sizden korkan sizin gibi olsun. Maşallah güzel de vuruyorsun. Ama yapacak bir şey yok. Ha, bu sefer, abi bu sefer sıçtık. Sıçtık, cidden ejderhaymış. Sıçtık, sıçtık, sıçtık. Görev buradaymış. Hadi dur ben gideceğim abi ya. Salla. Direkt inşallah diğerleri de gelir. Gelirse kurtuluruz da gelemezse sıçtık. Şimdi bir ejderha ile savaşırken diğerleri zor, zorlar. 1, 2, Defne yok. Defne he, tamam, Defne varmış zaten. Gençler bekleyin. Bekle, gitme direkt.
Who's there?
Tamam koş.
I've got one.
Tamam. Düşürdüm bunu. Şifonyer. Halis molis giysiler. Of. You hot girl. Ne kadar seksi, sıcak, ateşli bir kız. Gençler devam. Bak bu mavi olduğuna göre bu ölmüyor. Bakayım. Ölüyormuş. Çaktırma. Görev olduğu için mavi. Vay, güzel yer. Nice mekan. Bunu çevireceğiz mi? Bunu bir daha çevir. Dur, ilk bir şifreyi çözeceğiz. İlla kazık bir şey olacak zaten her zamanki gibi.
This looks promising.
Yes, definitely early Akaviri stonework.
Akaveri duvarcılığı. Şifreyi.
We've got to get this bridge down. These pillars must have something to do with it.
Bak şimdi üzerlerinde ne var? Bunda böyle üçlü bir şey var.
Yes, these are Akaviri symbols.
Burada kol gibi bir şey var. Burada da pençe gibi.
Yeah, let's see. You had the symbol for king and warrior, and of course the symbol for Dragonborn.
Şimdi duvarlara bak.
That's the one that appears to have a sort of arrow shape pointing downward at the
Ha, savaşçı okçu ejder doğanmış.
Yes, that's it. The symbol on the middle pillar.
Doğru mu?
Given that Skyhaven Temple was sealed against the return of the Dragonborn, I will try turning all the pillars to that symbol.
Dönüşüne karşı tüm sütunları o sembole. Tamam, hepsini aynı yap.
Whatever you did, it worked. Let's see what those old blades left in our way.
Vay, ilk defa reis çözdü lan. İlk defa bir şey çözmedi bir şey. Hayırlı olsun. Burada tuzak muzak bir şey çıkacak derken tuzaklı yol. Reis gel bir burayı da anlat bize.
Yes, yes.
I think we must be close to the entrance.
Tamam, neresi açılacak? Gel, açıldı. Oho. Bir de koşacak mıyız buna? Tamam koş gençler, koşun. Aynen koş koş koş. Tamam ben geldim valla bundan sonrasına. Beni ilgilendirmez. Burada biri var. Esper sen ne ara geldin?
Amazing to be standing at the very end. It's the... But I don't yet know how you can stop him. The prophecy doesn't say. But Alduin's Wall
Sandık. Orkye al.
does, I hope. Very
Canım benim. Şunları bir
I've got your back.
wonderful.
cebine atsan olur mu Lidyacığım?
How can I serve you, my Thane?
Remarkably well preserved, too.
Maşallah çok da değerli şeyler var. Bunların hepsini bir al Lidyacığım. İki tane silah atayım sana. Baltayı atayım. Bunu atayım, tamam yeter.
You lead, I'll follow.
Burada da bir şifre var. Bu nasıl kim? Bu ne lan? Kafaya bak. Neyin kafası? Esmer bu neyin kafası?
Here's the Blood Seal, another of the lost Akaviri arts, no doubt triggered by, well, blood.
Kan. Tamam. Hops. Bir şey olmadı.
Your blood, Dragonborn.
Benim kanım bak direkt.
Look here.
Dragon blood.
You see how the ancient blades revered the Irath?
<laughs> Taklak çekti lan resmen. Kanını döktük be senin kanın diyor. Kes benim kanımı, ne yapayım?
That's all, hmm?
Hadi. Hiç korku yok ya.
It's done it.
Adamım benim be. Nasıl cesur.
It's coming to life. You did it.
İyice çekil. Çekil, sana patlayacak.
There's the entrance. After you, Dragonborn.
Kafan güzelmiş. Güle güle kullan reis.
You should have the honor of being the first to set foot in Skyhaven Temple.
Huh?
Tırmanalım bakalım. Oyunda çok güzel mekanlar var ama çok karanlık ya. Hiç sabah olmuyor bu Skyrim'de sanırım. Şu taşlara bakalım ne yazıyor. Reis gel. Eşbercim. Esper. Adın her neyse işte.
Fascinating.
Senin gibi hızlı olsa bu
Almost
seviye durduk yere seviye atladım ben. Dur şunu verelim. Ne verelim? Sağlığa verelim. Tekel saldırı. Bunu bayağı vermişiz zaten. Engellemeye verelim. Ha. Üstüne mi çıkacağız? Yok. Yok.
You're here at Alduin's Wall, right, Esbern?
Hadi.
Yes, of course. We'll have more time to look around later, I suppose.
Taşlara bakıyor ya. Bir koşun, Allah belanızı vermesin.
Let's see what's up ahead.
Şu sağa sola bakayım, ben de bir şey bulurum belki. Ananın nikahı. Uf. Fıstık gibi kılıç buldum. Abi efsane. Of karizma. Abi hepsi efsane. Of. Çok güzel lan. Efsane şeyler buldum. Ulan bedavadan kıyafet bulduk ya lan. Kalkan direkt değiştir. Çizme gerçi değiştirmese miydik? 30 kuvvet. Siktir et, değiştir onu da. Nasıl oldum? Bir saniye be.
Bones, bones, here it is.
R'yi bir kapatayım.
Alduin's Wall, so
Yakıştı gibi yani.
I've never seen a finer example of era.
Kask haricinde beğendim. Aslında kask da güzel lan. Burası karanlık diye böyle mal gibi duruyor. Lan hepsi 300 lira. Çok zengin, zengin silahlar var orada. Nerede o kılıç? Kılıç ejder bela. 22 hasar 10 şey. 10 puan şu ejderhalara 20'den fazla hasar verir. Ben bunu Liti'ye vereceğim.
I've got your back. I am sworn to carry your burdens.
Bunu al. Tamam. Biraz şimdi buna eşyaları aktaralım. Ver ver. Giysilerden. Ters oldu lan. Aynen ters oldu. Uf Lidyacığım.
You lead, I'll follow.
Çok yakıştı sana canım benim. Şunları bir yürüteyim ben. Bunlar cepçilik önemli. Yine mi ağır diyorsun ya? Lidya gel bir daha.
I've got your back. I am sworn to carry your burdens.
Lidya'da da yer kalmadı. Bakayım koşabiliyor musun?
You lead, I'll follow.
Look, here is Alduin.
Tamam anlat.
This panel, isn't it amazing?
Devam et.
Ah, here, the human. Let me see if I can find the right panel.
Bul bakalım Rezis. Gizli kapı açacak bak ben diyeyim. Tam ortadan hem de.
Ah, here it is. Alduin's defeat is the centerpiece of the wall. You see, here is falling from the sky.
Sok cebine.
The Nords
Bir sen dur, ben yanlış kılıcı aldım yanlışlıkla. Yo, yalım kılıcı. Ha, aynısından bulmuşuz biz.
masters of the void are arrayed against him.
So does it show how they defeated him? Isn't that why we're here?
Ah, isn't it amazing? Yes, yes. This here, coming from the mouths of the Nord heroes, this is the Akaviri symbol for shout. But there's no way to know what shout is meant.
You mean they used a shout to defeat Alduin? You're sure?
Hmm? Oh, yes. Presumably something rather specific. Or even Alduin himself.
Onlar orada konuşsun ya. Ben bir iki tane güzel bir şey bulayım. Malum az önce fıstık gibi kılıçlar çıkardığımız için gaza geldim. Ama sap çıktı.
Demek ki her zaman güzel bir şey çıkacak demek değil.
Have you ever heard of such a thing? A shout that can knock a dragon out of the sky?
Gökyüzünde alaşağı edebilecek.
I was afraid.
Duymadım.
I guess there's nothing. I hope to avoid involving them in this, but we have no other choice. Right. We'll look around. Talos guard you.
Look here, in the third panel.
Bu kadar mı?
The prophecy which brought the Akaviri to Tamriel in the first place, in search of the Dragonborn.
Bitti mi gençler?
Here are the Akaviri, the Blades.
Tamam Lydia gel, kaçıyoruz aşkım.
You see their distinctive.
Lydia bir tanem gel. Yeter yani, bir pazara gidelim, bir para kazanalım 2-3 kuruş değil mi? Yalnız dışarıda da ejderha var, biz oradan nasıl çıkacağız? Siktir, düşüyordum vallahi. Lan düşsek siktir tutardı. İn şuradan. Lan böyle in. Acaba bir şeyi merak ediyorum. Yüksekten atlarken Nida, yani Nida ile aşağı atlarsan ölüyor musun? Yoksa Nida ile indiği için yavaş falan inme, o tarz bir şey var mıdır acaba? Onu denemek istiyorum aslında da. Yemiş gebeririz, bir daha uğraşırız. İnsan cesaret edemiyor. Bu kız da güzelmiş lan. Ama Lydia'm daha tatlı. Daha hoş, daha kawaii. Kalkanını beğendim bir tek bunun. Bakın çok güzel. Abi ejder hala burada. Lydia kapıya yeni canım benim. Ejder avına çıkıyoruz. Bir saniye dur. Kırsakallılardaysa görev bitireceğim. Bakayım ki düşündüğüm gibi. Aynen. Gençler burada bitirelim mi ama ejderhayı bir kessek mi? Gel. Canım gel bir. Ejderhaya bakalım. Şimdi bak şurada hala bizim sataşmadıklarımız var. Ejderha orada. Ejderha orada geziyor. Bu ejderha da sanki bir farklı. Abi. Kaç. Kaç. Lydia sakın sakın sana bir şey olmasın. Herkese bir şey olsun, sana olmasın canım. Ben senin için de öldüm.
Neyse ya. Yeter. Video dışında ben kaçacağım direkt çünkü. Bu ejderhayla uğraşamam şimdi. Çok riskli. Video gel. Tamam. Evet arkadaşlar, bu bölümü de burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki bölüm için şeyi soracağım. Eğer bilen varsa söylerse, aşağı yazarsa sevinirim. Şu Karanlık Kardeşlik, Dark Brotherhood muydu neydi? Brotherhood kardeşliğin işte görevleri var demişti bir arkadaş. At almak için. Onu normal şey görevinden mi? Normal görevlerden mi? Mesela Kırsakallıları yapacağız ya, ondan sonra o gelecek gibisinden mi? Yoksa yan görev mi? Onu bir söylerseniz sevinirim. Yan görevse sonraki bölümde ben bir araştırıp onu yapayım dedim. Çünkü baktım yabancı kanallarda falan var, hiçbir anlamadım. Yan görevse direkt onun görevin yerine gideyim. Görevi tam şuralarda bir yerde. Bu değil. Baktım çünkü ben bir iki tane videoya. Burası, bak şu Falkreath'ın şurasında. Şu tarafta bir yerde görevi. Ama normal görev olarak mı almamız lazım önce, yoksa yan görev mi onu bilmiyorum. Eğer biliyorsanız yazarsanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like, yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.